Amca hanım alayım. Sok amca haydi. Biz hakkımızı istiyoruz. Hakkımızı almamız gerekiyor böyle.
Biz böyle üç üç çalışmada orada sürü arkadaşlar da mağdur. Yani gel, gelemezler o.
Şu anda ben burayı kendim aldım. Sözleşmeli aldım buranın işini. Burayı Koç firmadan aldık. Buraya yürüyüş yolu yaptık. Buradan başka bir yerimiz daha var. Orada parça kaldı. Ondan dolayı bizim arkadaşlarımız, amcam dahil, benim yaşı kurtarmayan çocuklarım vardı burada. Onlar dahil. Hepsi şu anda perişan. Şu anda otuz dört tane altın borcumuz var bizim. Ortağımla beraber. Şu anda bunlar her zaman telefonlarımızı engelledi müteahhitler. Şu anda telefonların hiçbiriyle konuşamıyor biz. Sabah biz saat altıdan belli buradayız. Daha bir tane ne yemek yedik ne de bir şey yaptık. Bu işi bize kışın yaptırdıklarından dolayı sıkıntı oldu. Yani bu elim diyorlar ki burayı sökeceğin, yeniden yapacağın diyorlar bize. Ben de diyorum ki ödemeyi yapın diyorum, ben sökeceğim buraları diyorum. Ona da yanaşan yok. Biz şu anda ne yapacak? Kendi düşüncelerimize göre hareket etmemiz gerekiyor. Ne yapacağımızı da bilmiyor şu anda.
Paramızdan gitmiyor.
Paramızı almadan da gitmiyor.
Çalıştık, paramızı da almadan gitmemek istiyor.
Böylece devam edecek işte. Buraları sökülüyorsa sökecek, yapılıyorsa yapılacak.
Paramızı alamıyoruz. Mağduruz.
Ne yapmamız?
Ne yapmamız lazım? Sabahtan beri biz burada aç susuz bekliyoruz. Bizi kandırıyorlar. Telefonlarımızı açmıyorlar. Demiryolları müdürü geldi buraya. Paranızı işte verecekler falan diyecekler. Ona da şu an bize sahip çıkmıyor. Ya burada bir mağdur kaldık. İşte paramızı alamıyoruz abi işte böyle diyeyim ben size. Bunlar ya çoğu ekip gelmiş buraya mesela. Onları da aynı böyle mağdur olmuş bırakmışlar. Paralar alamıyorlar. Aynı onların yaşadığı mağdur biz de yaşıyoruz. Ben bir de e, geçen sene bu Çankırı'nın köylerini yaptım. İnandık köylerini yaptım. İnandık köyünü yaptım. Yeşil Yurdu yaptım. elli bin metre. Orada da ben bir milyon alacağım var bu firmada. Mahkemeye verdim bunları. Mahkemenin sonucu bekliyorum işte. Paramı vermiyorlar abi. Öyle diyeyim ben.
Şimdi amca, işte buraları yaptık. Biliyorsun yani buraların parasını alamıyor. Almaya çalışıyor şu anda.
Biz Sivaslıyız. Sivas köyünden çıktık. Burada iş olduğunu söylediler. Geldik. Bu işe başladık. Yanımızda kendiler gel, geldi gitti kontrol ettiler bizi. Mesela güzel, iyice yapıyorsunuz dediler. Yaptık, çattık. Son zamanda çık, çıktık gidiyor para, para için. Para yok dediler bir zaman. Şu zaman verek. O zaman oldu yine gelmediler. Vermediler. Biz buraya geldik.
Benim hiçbir zaman
Yeniden böyle bir karsamba yaptık.
ya demek ki benim yanımda olduğundan araba
Yığıldılar. Olur olmaz jandarma bile geldi buraya. Biz, biz çoluğumuzun çocuğumuzun için burada karda kışta ellerimiz kum oldu. Kış.
ve adam senin
on ikinci ayda çalıştık biz burayı.
senin
Böylece
senin
vermediler paramızı. Şimdi birinci firma vermedi. İkinci firmaya geçti. O biz verecek dedi. Onlar da bir, o vermeyenden sonra biz neye verek dediler. İkisi de dayattı vesselam. Böyle zirzefil kaldık. Ondan bundan para topladık. Ama buraya gelirken beş milyar para topladık yedik. Ama şimdi giderken paramız yok. altı ay oldu, altıncı aya girdik daha halen paraya geliyor gidiyor boş. Alamadık paramızı. Vermiyorlar yani.
Burada mağdur ya işte daha.
Mağdur olduk yani. Çoluğumuz çocuğumuz ondan bundan topladık da ekmek aş yaptık.